En düşük emekli maaşı on yedi bin lira olacak. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağ-Kur ve bütün emeklilere beklenen müjde geldi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri, taksit taksit uygulanan yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşlik zam oranıyla güncellendi ve en düşük emekli maaşı on bin Türk Lirası olarak belirlendi. Zam farkları ilerleyen tarihlerde hesaplanacak ve ödenecek olsa da, Ocak ayındaki zam farkları henüz yatmamışken, emeklilere bir yeni zam haberi daha geldi. İşte detaylar. Enflasyonun sürekli bir artış gösterdiği bir dönemde, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerinin zam oranı taksit taksit yükselerek yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşe çıkarıldı, aynı zamanda en düşük emekli aylığı da on bin Türk Lirası olarak belirlendi. Ancak, ek zamlar ve en düşük emekli maaşı artışı, emeklilerin Ocak ayı maaşlarına yetişmedi ve en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz Türk Lirası olarak ödendi. Ek zamlar ve düzenleme, Cumhurbaşkanı tarafından onaylandıktan sonra emeklilerin hesaplarına yatacak. Ocak zammının henüz yatmamış olmasıyla birlikte, yeni bir zam iddiası kulisleri hareketlendirdi. otuz bir Mart seçimleri öncesinde emeklilere yeni bir zam yapılacağı ve en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesine çekileceği konuşuluyor. otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihindeki yerel seçimler öncesinde, yüksek enflasyon karşısında yetersiz olduğunu savunan emeklilere yönelik olarak yeni bir müjde duyurulacak gibi görünüyor. Kısa Dalga yazarı Mehmet Çetin Güleç, emekli maaşlarına yönelik yeni bir zam olasılığının gündemde olduğunu belirtti ve kulislerde konuşulan detayları paylaştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi dört Ü emekli yılı ilan etmesinin ardından, Kısa Dalga yazarı Çetin Güleç, Ankara kulislerinde dolaşan son senaryoyu okurlarıyla paylaştı. Çetin Güleç, emekli yılı sözünün altına yapılacak düzenlemelerle ilgili beklentilerin devam ettiğini ifade ederek, özellikle düşük maaş alan emeklilere yönelik iyileştirmenin yüzde otuz üç ile sınırlı kalmayacağını ve seçim öncesinde en düşük emekli maaşının on dört on yedi bin lira aralığına çıkarılacağı konuşulduğunu dile getirdi. Çetin Güleç, bu kadar zor bir ekonomik tablo içinde bulunan emeklileri on bin lira maaşla seçime götürmenin hükümet için akılcı bir strateji olmadığını vurguladı.